Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca dördüncü bölüm çekiyoruz. Hadi bakalım açılsın. Açıl susam açıl. Açıldı. Bu arada arkadaşlar bugün hediyesi var. Bakın açmadım. Birlikte açalım. Bakın şu hediye bakın burada. Girelim. Hediyeyi nasıl aldığınızı biliyorsunuz değil mi? Bilmeyenler için yani yeni gelen yeni hemen şöyle gösteriyorum bakın. Burada bir şey var. Şu butona böyle bir kere basıyorsunuz hemen geliyor zaten. <clears throat> O iki tane. <clears throat> Aa! Yani arkadaş beğenmedim ki. Güzel değil. Neyse. <clears throat> Ben hemen eve gidip geliyorum. Eve varıp şöyle göstereyim yani. Geldim. Ee, en son ne yapıyordu arkadaşlar? <clears throat> Bu arada arkadaşlar sesim biraz kısık. Sorun etmeyin. He hatırladım. En son bunlar kavga ediyordu. <laughs> Ya <laughs> bu ne fikir var? Ya Merve yeter artık ya. Bu arada başladım artık. Ya Merve yeter artık. Senin benim üzerimde olan bu sık boğazlarından bıktım. Ha. Öyle mi canım? Öyle öyle. Bak ben sana bir gelirim buradan. Ay çok korktum. Şimdi ağlayacağım. <laughs> Gelsene üstüme. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım Zeynosu. Geliyorum bak. Bak bir gelirim alır elindeki kulaklığı frak diye üzerine uğraştır. Frak. Aa, kız böyle bir uçar böyle. Aa! Ne yapıyorsun? Der böyle alır çantasını. Tabii biz çanta alabileceğiz de. Bir fırlatır böyle. Yani böyle eşyaları şöyle yapalım bir saniye. Eşyalar böyle yere düşer, böyle bir fırlatır kafasına gelir çanta. Oldu mu? İyi misin artık ha? İyi misin? İyi misin birilerine böyle dayak falan at, at, atarak? Evet evet çok iyi oldum. Vallahi çok iyi oldum. Artık ben seninle de yaşamak istemiyorum, tamam mı? Bu ev kirasını kim ödüyordu? Ay hiç bilmiyoruz sanki. Ben ödüyorum. Ben ben. O zaman bu evde ben kalacağım. Sen kalacaksın. Tamam mı? Tamam. Gider. Ee, ya evlerimizi ayıracağız. İki oda sen, iki oda ben. Ya da artık bu evden gideceksin. Tamam, ev ayıralım. Ben bu iki odayı istiyorum.
Tamam, ben de bu iki odayı istiyorum. Tamam lan, bir daha seninle konuşursam. Bir daha. Bak bir daha. Hatta şöyle yapalım. Mutfak falan ortak olsun. Sadece yataklarımızda ben seninle görüşmek istemiyorum. Ben seninle görüşmek istemiyorum artık. İstemiyorum. Ay tamam, ben sana sanki çok muhtacım. Bırak, bu kulaklığı da ben almıştım zaten sana. Ama ver ya, alınan hediye geri alınır mı? Tamam. Artık sana da sormayacağım hiçbir şeyimi yaparken. Artık hiçbir şeyimi yaparken sana da sormayacağım. Hiçbir şeye ortak da kullanmayacağız. Bil ha, tamam mı? Bil. Ona göre yap da planla. Sonra gelip aa İKRA özür dilerim dersen yani bok kabul ederim. Bu bunu şey yapmayın. Sansürlerim belki. Ederim, tamam mı? Allah'ım yarabbim, git şimdi odan. Bak. Şu çizgiyi geçme. Şurayı. Şurayı geçme. Da dur şöyle yapalım. Burayı geçme. Geçmem. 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 Ben böyle istemiyorum kardeşim. Böyle istemiyorum. Bak ben evi önce bir böyle kendi kafamdaki düzene sokayım. Sonra gösteririm. Hatta şöyle yapalım ya. Birimiz bir odada, birimiz bir odada kalsın. En mantıklı çözüm bu olur. Bence de en mantıklı çözüm bu olur. Hatta benim sinirlerim kafama geliyor artık. Artık yani ne diyeyim ya? Yani. Uf, çıldıracağım ya. Artık ya sen bu evden git ya ben bu evden gideyim. Kararın sen seç. Dur tahmin edeyim. Asistanıma soracağım. Google Asistan kim gitsin evden? Duru duru tarıyor. Merve. Aa bak, Google Asistanım bile senin gitmeni istiyor. Tamam be, giderim. Giderim giderim, yeter ki giderim. Sen yeter ki gitmemi iste. Gitmemi iste sen yeter ki benim. Ama benim yeter ki gitmemi iste, yeter ki. Ben zaten sevmiyordum. Sevmiyorum ki seni. Sevmiyorum ki. Artık zaten hiçbir şekilde sevmeyeceğim. Benim sana aldığım eşyaları bırak. Ha bırakırım ya. Çok muhtacız sanki senin eşyalarına. Bir süre benimle görüşme. Bir süre, gerçekten bir süre benimle görüşme. Bir süre. Görüşme. Çık.
Ben şimdi çıktım. Tamam, bir daha aramam ben zaten seni. Sen ne arayacağım zaten. Çantam doldu ya. Böyle kafama koyayım. Bay bay, ben gidiyorum. Ay Leo. Leon görüşürüz Leo. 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 Bay bay. Sana bay bay bay. Sana da bay bay. Çok muhtacım ya hani sana. Aa dur bak, benim burada bakım malzemelerim vardı. Ben aldım bunların hepsini. Tamam, almam. Hiçbir şeyini almam. Bay bay. <clears throat> Cehennemin dibine kadar yolu var. O tamam, artık bu da gitti. Ah, eşyasını unutmuş. Aa, eşyanı öyle git. Aa deyip böyle unutmuş. Aa, eşyanı öyle git. Aa diye atar aşağı. Öyle varsın verdim değil mi? Tamam, bence artık böyle bu ev böyle tek başına huzurlu huzurlu çok güzel geçecek. O zaman ben de evimi artık böyle bir düzenleyeyim. <coughs> Artık o da yok zaten, böyle ayarlayayım böyle kendi evimi çok güzel bir şekilde. Önce odamı ayarlayıp geliyorum. Ay zor da olsa evimi boşaltmayı başardım burayı. Hmm, nasıl yapsam acaba? Nasıl yapsam? Nasıl yapsam? Düşüneyim. Bence böyle yapayım. Hemen yapıp geliyorum. Ay odam şimdi biraz daha iyi oldu. Neyse ya, böyle hı, daha iyi olmuş oldum. Hem de ben ondan kurtulmuş oldum. Belki şuraları bir iki tablo falan da asarım. Şimdi buraya banyoyu hazırlayayım. Banyoyu da yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben şimdi size. Ee, ben ne yapacağım? <coughs> Böyle giriş falan da yapacağım için burayı mutfak salon yapacağım. Burayı banyo yapacağım. Bu küçük yere giriş yapacağım. Anladınız mı? Küçük yerde giriş olacak yani. Şurası bakın. Bakın burası şey giriş. Burası banyo, yani giriş, banyo olur böyle olacak. Hem daha kolay olur hem de yani girişimiz de aşağı. Anladınız mı? Ben hemen buraya aklımdaki tasarı getiriyorum.
Arkadaşlar böyle yaptım. Bakın bu şekilde. Burada hemen oturuyorsunuz. Burada yemek yiyorsunuz. Burada televizyon falan izliyorsunuz. Bakın. Daha burada bu açık kalsın hep. Yani şimdi bence burası çok güzel oldu. Zaten burayı yaptım. Şimdi burayı ne yap? Bakın şöyle yapalım hatta. Bunları şöyle buraya koyalım. Ya abi burası işte güzeldi de. Buraya nasıl yapacağım ki? Burayı yani. Tamam, burası kesin giriş oluyor. Buradaki eşyalar gidiyor da. Burada ne varmış? Bakın. Bu ne? Böyle yan dönüyor. Şöyle yani arkadaşlar. Böyle ya tablet. Burada benim oyunum açık. Oyun böyle yan dönüyor. Şurası açılıyor ikide bir böyle. Hangi renk oluyordu? Şu renk, evet. Şu renk böyle oluyor. Görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar ben hemen bak. Videom gidiyor ya. Vallahi videom gidiyor. Neyse şimdi ben hemen bu iki yeri e, sarpa sarpa sarmadan evet, geliyorum. Arkadaşlar karakterim nerede? Heh, gitti. Bakın arkadaşlar şimdi evi yaptım. Bu arada artık bu evle oynayacağım. Hem böyle ev falan da değişmiş oldu. Burası şey ne deniyordu ona? Amerikan mutfağı. Böyle. Burası yatak odam. Buraya evet ses gelmiyordu ama artık geliyor. Burası Amerikan mutfağım. Aa, burası yatak odam. Amerikan mutfağı. Bu ne ya? Ah, yatak odam. Ya bir saniye arkadaşlar. Şunu unutmuşum. Kaymayı. Şöyle hemen şunu atalım. Gördünüz ki. Neyse burası yatak odam. Burada böyle bu var. Daha çok artıyor değil mi? Biraz ses kısacağım. Burası banyo. Burası da girişim. Bakın şöyle mesela. Kapı zili. Evet bu şekilde. O zaman artık böyle yeni evimizde biraz değişiklikler yaptık. Hem de güzel oldu. Hem yani benim biraz daha içim rahatladı. Hem yani e, arkadaşımdan biraz gitmesi üzücü oldu. Kavga etmemiz daha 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 üzücü oldu. Evet ama Arkadaşlar buradan da size bir abla tavsiyesi. Herkes birbiriyle kavga edebilir. Herkes birbirini üzebilir. Herkes birbirine kızabilir. Herkes birbirine çok vahşice ve canice e, davranışlarda bulunabilir. Bunu herkes biliyoruz. Ama yine de gün gelir, devran döner, sap döner ki hesap döner. Yine de siz barışırsınız. Yani o yüzden hiç kafanıza takmayın böyle şeyleri benim gibi. Yine de yani barışacağız. Yani kırk yıl, yani on yıldır arkadaşız. Yani on yıllık arkadaşımızı mahvedemeyiz. O zaman o zaman kapsın kalpler. O zaman kapışsın kalpler. Kalp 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 kalp. Benim kalbimin rengi böyle değil. Benim kalbimin rengi kıpkırmızı. Abi kırmızı nerede? Heh böyle. Ben şunu bir silelim. O zaman kapısın kalpler. Kıp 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 kıp. Bye bye.